Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için Hande Erçel ve Kerem en güzel ve en hazır paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Erçel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli oldu. Kutlisi bildiğiniz gibi Hande Ertçen Öbür Deniz Aşıklar'dan Anlamaz dizisinde başrollerde oynamıştı. Ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi tanışmalarına başladılar. Biz de sizler için Hande Ertçen ve Kerem Ertçen'in ilk yeni karelerini Bu Videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. daha Haberler'e